Yedi buçuk senedir Beşiktaş Kırkambar'da çalışıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyeti başlıyor, hala devam ediyor. Zencefil, zerdeçal, karabiber, pul biber, sumak, isot, kekik, mercan köşk, tarhun, fesleğen. Kendi hazırladığımız tavuk baharatımız var, köfte baharatımız var. Özel baharat karışımlarımız var. Saf uçucu yağlar, sabit yağlar, aklınıza gelecek bütün yağlar var. Pul biberimiz özel, yağsız ve tuzsuzdur. Sumağımız özeldir. Bizim dükkanımızın özelliği o. Her şey var. Kuru yemişlerin çoğunluğu yerlerinden geliyor. Mesela kayısımız Malatya'dan geliyor. Cevizimiz Çorum ya da Maraş'tan geliyor. Cevizli sucuğumuz özel yaptırılıyor. İçinde hiç şeker yok. Bademimiz yerli. Hurma ithal, fındık yerli Giresun, incir Aydın inciri, ev yapımı salçalarımız var. Antakya'dan geliyor. Nar ekşimiz de aynı şekilde yağlar firmalardan geliyor. Güvendiğimiz yerden geliyor. Çünkü Türkiye'de ilk yağ çıkartan firmanın yağını satıyoruz. Benim en çok kullandığım baharat sumak, isot, en çok yediğim kuruyemiş hurma. Ben tam bir hurma canavarıyım. Aromaterapi nedir? Tedavi amaçlı. Birçok hastalıkta kullanılıyor. Ruhsal alanda etki ediyor. Satılan ürün sertifikalı ürün. Organik sertifikası vardır. Gıda takviyeleri şu an daha ön plana çıktı. Arı ürünleri, propolis, kışında ıhlamur, zencefil, zerdeçal, ekinezya, melisa, adaçayı. Fazla ilaç tüketmek istemeyenler bize geliyorlar. Biz de onlara yardımcı oluyoruz burada. Poşet kesinlikle yasak. Kucaklarına götürmek istemiyorlarsa kendi bez çantalarıyla gelecekler. Kemik tarak şu an Türkiye'de iki ya da üç usta yapabiliyor. Öküz boynuzundan yapılıyor. Saçtaki elektriklenmeyi alıyor, saç dökülmesini durduruyor, saçın kabarmasını engelliyor ve saçın bakımını yapıyor. Müşterimiz geliyor, ürününü hazırlıyoruz, teslim ediyoruz. Sonuç alındığı zaman eşine, dostuna, sevdiklerine söylüyor. Biz de ondan sonra kocaman aile oluyoruz müşterilerimizle. Müşteri memnuniyeti çok önemli bu dükkanda. Beşiktaş'ta olmak gurur verici bir şey. Bir de tuttuğum takım da Beşiktaş. Gurur benim için gurur. Herkesi bekleriz. Çıkın çıkın gelin.